Hepinize selam arkadaşlar. Bugün biraz heyecanlıyım. Çünkü bu var. Ve yeni güncelleme gelmiş oyuna. Ömer bir tane videosunu atmış. Çok beğendim bu arada. Onu söyleyeyim ama güncellemelerden haberi yok galiba çocuğun ya. Bayağı bir güncelleme gelmiş. Bir tane yer gelmiş. Nightmare modu gelmiş. Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş falan. Burada zaten göreceğiz. Game Time yazıyor. Normal. Cadılar Bayramı. Nightmare. Hemen lova çeker. Medium'lu. Halloween modunu bugün size tanıtacağım. Şunu da valla ezik falan yazmayın. Normal yapacağım ya ya da. Başlayalım bakalım. Neler yapacağız. Ben bir sürü yer keşfettim. Ömer'e de onları bu videoda göstereceğiz. Dalga geçmiyorum. Kesinlikle benim videom altı dakika olacak. Benim keşfettiğim bayağı bir şeyler var çünkü. Granny böyle büyücü şapkası giymiş. Büyücü diyorum, cadı. Bakın şöyle yanarlı dönerli bir ortamda uyanıyoruz bu sefer. Şunun da sesini kısacağım. Zaten yamuk çıkıyor sesim. Bu kadar iyi. Ya daha yeni başladık. Bismillah ya. Ya bismillah ya. Neyse. Yakalayamaz beni zaten. Biraz zor. Nasıl ya? Ben bu taraftan gelmiyor muydu? Nasıl? Hocam bir saniye, bak filan mı oldu? Benim gittiğim yerden beni tek takip etmesi gerekmiyor mu oğlum? Niye benim taraftan geldi o? Böyle bir şey olmaz hocam. Ben biraz daha sakin oynayacağım o zaman. Normal daha zormuş kolaydan. Bismillah. Sakın. Hani bende kapan yok. Şşş, bismillah. Bu ne hocam? Granny çıkıyor ya, bu ne? Ben böyle işi yani bilmem hocam. Şunun da sesini biraz kısacağım arkadaşlar. Klasik reklam bu arada. At bakayım beni oyna. Ya reklama değil oğlum, oyna oyna. Kelimeleri bulmak için sürükle. Bana ne? Bam bam bam. Saray mı lan bu? Saray da olamaz ki. Sen niye beni Google Play yapacaksın sen? Google Play'de işimiz yok. Ben hep beşinci günlerde Prime açıyorum mesela. Mesela yani.
Hocam ben mikrofonu mu tutuyorum? Ha şöyle. Hoparlörü tutuyorum ben. Sana da böyle oyna. Sesim gelir zaten her türlü. Yavaş. Sakin kapımızı açtık. Kapımızı da açtık. Esselamımızı okuyarak gidelim bence. Esselam. Aç şurayı, aç aç. Aç hemen, aç hemen. Hammer mı? Hammer mı? Ölüş. Ya resmen kendi kendime öldüm ya. Orada Granny'nin bizi öldürdüğü tuzak vardı ve ben bunu atladım böyle içine. Ya hak diye atladım. Ha bu arada e, Granny'nin şeyi de var. Granny Hello Neighbor. Onu da oynayalım. Ona da güncelleme gelmiştir. Onu da öbür hafta videosunu atacağım. Veya Freddy. Freddy Fazbear. Sıçış başlamıştır. Evet. Nasıl düştü bu? Ya, ben gerizekalı. Son gün. Geldik son güne. Anlıyorum. En iyi piyano sensin. Yemin ederim iki dakikamı yedin. Ya vallahi yeter. Bu zaten son gün. Bir tur daha atacağım ben. Bu arada bir şey diyeceğim. Replik çalmıyorum ama Ömer'in dediği gibi Granny'nin ağzı leş gibi kokuyor ya. Yemin ederim. Bir de hıyar yiyordu galiba. <laughs> Videoyu çekerken kutur kutur sesi geliyordu. Onu izledim, çok komikti ama. Gelemez ki gelemez ki diyordu. Granny üstüne atlıyordu. <laughs> Bu arada Ömer'in ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.